Başlamak için yeni bir proje oluşturun. A R'yi seçin. Projenize bir isim verin ve ardından Proje Oluştur seçeneğine tıklayın. Projenin yüklenmesini ve açılmasını bekleyin. Bundan sonra, bu A R uygulamasını oluşturmak için gerekli olan tüm paketleri ve varlıkları içe aktarmamız gerekiyor. Bunu yapmak için pencereye gidin, paket yöneticisine, Unity kayıtlarına, A R Foundation'ı arayın ve ardından kurulumu yapı tıklayın. Bununla birlikte, ARCore X R Plugin adlı başka bir pakete daha ihtiyacımız var ve yine kurulumu yapı tıklayın. Sonraki adımda varlıkları indirecek ve bunları Unity içe aktaracağız. Bunu yapmak için, pencereye gidin, varlık mağazasına tıklayın ve Dragon for Boss Monster'ı arayın. İlk bağlantıyı seçin. Varlıklarıma ekleyi tıklayın ve Unity'de açı seçin. Paket yöneticisinde ejderha varlığını seçin ve içe aktarı tıklayın. Bir kez daha içe aktarı tıklayın. Ardından Joystick Pack'i arayın, ekleyin ve aynı şekilde içe aktarın. Son olarak, resmi varlık klasörüne içe aktar. Şimdi projeyi kurma zamanı geldi. Bunun için, dosyaya gidin, yapılandırma ayarlarına tıklayın ve Android platformuna geçin. Yüklü değilse yükleyin. Yükledikten sonra ve Oluştur seçeneğine tıkladıktan sonra, yapınıza bir ad verin. Bunu tamamladıktan sonra, oyuncu ayarlarına tıklayın ve çoklu iş parçacıklı renderlemenin işaretli olmadığından emin olun. Sonraki adımda, X R plugin yönetimine tıklayın ve Android sekmesinde ARCore'u seçin.
Sonraki adımda sahneyi oluşturmamız gerekiyor. R Origin'i seçin ve R Tracked Image Manager bileşenini ekleyin. Bu bileşen görüntüyü takip eder ve tamamlandığında verdiğimiz prefab'ı oluşturur. Ancak, ben bir görüntü vereceğim ve ardından görüntü algılandığında prefab'ı oluşturan ayrı bir script yazacağım. İlk yapmamız gereken şey, serileştirilmiş bir görüntü kütüphanesi oluşturmak. Bunun için projenin penceresine sağ tıkla, Oluştur seçeneğine gel, I R'ı seç, sonra Görüntü Referans Kütüphanesi'ni seç. Sonra, Görüntü ekleye tıkla ve önceki içe aktardığımız resmi ekle. Sonraki adımda X-ray kökenini seç ve görüntü referans kütüphanesini serileştirilmiş kütüphaneye sürükle bırak. Sonra, yeni bir bileşen ekle, yeni bir script oluştur, adını Prefabricator olarak değiştir. Visual Studio veya V S Code ile script dosyasını aç. Varsayılan metodları sil. Using anahtar kelimesini kullanarak R Foundation paketini ekle. Şimdi bu script'te ihtiyacımız olan tüm değişkenleri tanımlayalım. İlk olarak, Dragon Prefab adında bir GameObject türünde serialize alan olacak. İkinci olarak, Prefab Offset adında bir vektör üç türünde serialize alan olacak. Ardından, Dragon adında başka bir GameObject değişkeni oluşturun. Bu değişken, oluşturulan prefab'ı saklayacak. Sonra, R Tracked Image Manager'ı saklayan bir değişken oluştur. Sonra, etkinleştirildiğinde ilk yapmamız gereken şey, R Tracked Image Manager bileşenini almak için bir onEnable metodunu oluşturun. Sonra, R Tracked Image değiştiğinde onun olayına abone olalım.
Sonraki adımda OnImageChanged için bir metod oluşturun. Sonra, her bir görüntü için ilk kez eklenildiğinde objeye ejderha prefabını anında oluşturan bir foreach döngüsü oluşturun. Böylece onu Dragon değişkeni içinde saklamış oluruz. Sonraki satırda, kullandığımız herhangi bir modelin bazı offsetlere sahip olabileceği için offset'i düzelteceğiz. Bundan sonra kodu kaydedin ve Unity'de yüklenmesini bekleyin. Şimdi prefab oluşturucu bölümüne bir prefab sağlamamız gerekiyor. Bunun için zaten sahip olduğumuz Dragon Prefab'i kullanın. Kırmızı ejderhayı seçtim. Prefab'ı küçültmek için ölçeği değiştirin. Değerleri sıfır nokta sıfır on beşe ayarlayın. Ayrıca, kameranın karşı tarafına bakacak şekilde ejderhayı çevirmek için Y rotasyonunu yüz seksen E ayarlayın. Sonraki adımda, denetleyiciyi seçerek prefab'ın animatörünü açın. Birçok animasyon var ancak sadece kalkış ve uçuşa geçişi ihtiyacımız var, bu nedenle geri kalanları silin. Sonra gerekli geçişleri yap.
Sonra sahneye dön, play'e bas ve ejderhanın animasyonunu izle. Sonra projeden tekrar ejderha prefabını seç ve eğer hala varsayılan değerlerde ise boyutlarını önceki şekilde güncelle. Prefab hazır olduğunda A R kökenini seç, kırmızı prefabı al ve ejderha prefabının içine sürükleyip bırak. Sonra ejderhayı kontrol etmek için yeni bir script bileşeni ekleyin ve ona bir isim verin. Script'i aç. İlk olarak, Speed adında float türünde bir serialize alan oluştur. Sonra iki değişken oluştur, bir tanesi Fixed Joystick bileşenini saklamak için, diğeri ise Rigid Body'yi saklamak için. Sonra, etkin olduğunda Fixed Joystick ve Rigid Body bileşenlerini almak istediğimiz için bir onEnable metodunu oluştur. Sonra, vücudu hareket ettirmek için bir FixedUpdate metodunu oluştur. İlk olarak, joystick'in X ve Y değerlerini al. Sonra, nesnenin hangi yöne hareket edeceğini belirle, bunu vektör üç kullanarak yap. Bu şekilde iki D ekseni, X ve Z düzlemlerinde harekete dönüştürüyoruz. Ardından, Rigid Body bileşenini hareket ettirmek için Velocity özelliğini kullan. O aşamada ejderha hareket edecek ancak hareket ettiği yöne bakmayacak. Bu sorunu düzeltmek için if ifadeleri kullan.
Sonra script'i kaydedin ve Unity'ye geri dönün. Joystick'i sahneye eklemek için sağ tıkla, U I'yi seç, sonra Canvas'ı seç ve Canvas Scalar bölümünde U Scale Mode'u, ekran boyutuna göre değiştir olarak ayarla. Çözünürlük değerlerini iki bin yüz altmış çarpı bin seksen olarak değiştir. Sonra joystick paketine git, prefablara ve sabit joystick'i Canvas'a sürükleyip bırak. Onu ölçeklendir ve ekran üzerindeki konumunu düzelt. Ejderha prefabına yeni bir Rigid Body bileşeni ekle ve Use Gravity seçeneğini işaretle. Hızı sıfır nokta beş olarak ayarla. Ardından Overrides üzerine tıkla ve Apply All'ı tıkla. Uygulamayı oluşturmak için dosyaya git, yapılandırma ayarlarına tıkla, cihazını bağla ve U S B hata ayıklama modunu etkinleştir. Sonra Oluştur düğmesine tıkla. A P K dosyasının oluşturulmasını bekleyin ve uygulamanız hazır olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.